Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün zombi oyunun yedinci bölümdeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün zombi zombi oyunun yedinci bölümündeyiz. Bu sene önce like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın ve de yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Sesi aç. Vah, tamam. Hoppa. Tamam. Çok az kaldı arkadaşlar, tamam. En son havalı. Ölün lan pis zombiler, ölün ölün. Şerefsiz zombiler, ölün lan ölün. Hı. Gerizekalı zombiler ya. Ne kadar geri, gerizekalılar.
Ciddi anlamda karnım ağrıyor ve midem bulanıyor, istemsizce oluyor. Niye sen adrenalin mısın? Sen çok mu güzelsin? Sen gerizekalı mısın? Yani neye göre tipsiz yani neye göre? Her videolarında S S alıyorum. Ya sana zahmet şurayı da bir S S alır mısın ya? Teşekkürler.
Ölün lan ölün. Pislikler. Ölün lan ölün. Oha. Ya gitsene ya, niye gitmiyorsun? Ya. Tamam. Git git, tamam. Oo, çok güzel. Hadi. Ya bu biraz zor olacak ama bir şey değil. Tamam. Oha, adamları ne yaptın lan? Şerefsiz zombileri. Öyle lan. Hoppa. Tamam. Sen niye gitmiyorsun? Hadi. Hadi, çok az kaldı. Şerefsiz gerizekalı zombi ya. Ee, şimdi hemen hemen ben biraz para kasayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Hoppa, neyse biz de oyunumuza geçelim. Baya para kasmışsın. Hoppa, ölün lan pislikler. Ölün lan, ölün, ölün, ölün lan. Çok az kaldı ya. Çok, çok az kaldı, çok az kaldı. Oo. Hadi, çok güzel lan.
Tamam. Oha, sen gidene kadar. Biraz para kalsın. Evet, fulle. Bunları da fulle. Tamam, çok güzel oldu. Ölün lan pislik zombiler. Ölün. Ölün lan pislikler. Şerefsiz zombiler. Helal lan sana. Ya siz nasıl ölmediniz ya? Ölün lan. Ölün lan, geberin lan pislikler. Gerizekalı zombiler. Hadi çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi lan. Çok az kaldı ya. Hadi çok az kaldı, çok az kaldı ya. Hadi lan hadi. Niye gitmiyorsun? Oo, çok güzel. Hadi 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 hadi, çok az kaldı. Hadi ya. Sen gidene kadar. Ya kanka çok az kaldı ya. Bu ne ya? Ben biraz daha para kasacağım arkadaşlar. Haydi bizim oyuna. Ölün lan pislikler. Ölün. Şerefsizler. Aa. Parça pinçik edeceğim sizi. Parça pinçik. Hadi ölün lan. Aa, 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 ölün lan. Ölün. Hadi lan. Hadi. Aa, aa. Hadi ölün lan. Ölün. Ölün lan. Ölün lan. Şerefsizler. Ölün lan. Ölün. Ölün lan. Oo, çok güzel öldürdüm onları. Evet hadi hadi hadi, çok güzel. Hadi gitsene ya. Hadi hadi hadi, çok az kaldı ya, çok az kaldı. Oho, sen gidene kadar. Hadi git ya, niye gitmiyorsun? Hadi.
Hadi ya. Oh tamam. Çok güzel. Tamam, bu kadar da yeter ya zaten. Oha sen dev gibi oldu hadi. Oha ooo. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Hadi lan. Oho bu ne ya? Motoru parça parça ettiler seni. Ya şerefsiz hadi şerefsiz. Bir şerefsiz lan. Ne güzel oha uçtum lan. Hadi lan. Lan bu ne? Gitsene hadi hadi. Hadi kaçsana. Of of ya. Gitmiyor. Ölün lan şerefsiz zombiler ölün. Hadi. Hadi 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 çok güzel çok güzel. Hadi. Oho. Ben kasa gidene kadar. Of ya her neyse. Her neyse. Bir dakika. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Sevdiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videomuzu da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.